Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle Kinetix markasının problem ve fırsatlarından bahsedeceğiz. Yapmış olduğumuz anketten yola çıkarak Kinetix markasının bilinirlik konusunda bir problemi olduğu kanısına varılmıştır. Anket sonucu itibariyle Kinetix markasının bilinirliğinin az olması ve bu bilinirliğin yüzde elli virgül dokuzluk katılımcı cevabına göre sosyal medya aracılığı ile arttırılması sonucuna varılmıştır. Buna yönelik fırsat değerlendirmesi yapılacak olursa, marka bilinirliğinin arttırmak adına anket sonucuna bağlı olarak indirim zamanlarında satın alınan ürünü daha çok göz önünde bulundurmak için her indirim döneminde sosyal medya hesaplarında aktiflik sağlayarak markayı tüketicilerin görmesini sağlamak bir fırsat olarak değerlendirilebilmektedir. Diğer bir fırsat olarak markanın milli bir marka oluşuna sosyal medya hesaplarında paylaşacakları reklamlarda değinerek milliyetçi duygulara sahip kitleye kendilerini tanıtmak, bu sayede markayı yönlendirilerek bilinirlik kitlesini bu sayede arttırmak hedeflenilebilir. Bu markanın uygun fiyat tutundurmasından yola çıkarak da bir fırsat elde edilebilir. Kinetix markasının fiyatta uygunluk hesaplamasını her reklamda göz önünde bulundurması da ürün satın alırken fiyata dikkat eden kitleye kendini tanıtmasına yardımcı olacaktır.